Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Aslan Burcu ile devam ediyorum sevgili aslanlar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan arkadaşlarım, hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ee, ayrıca kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları mevcuttur. Zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları da mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlarım. Evet sevgili Aslan Burcu. Niyetiniz niyetim olsun diyorum arkadaşlarım. Ee, haydi bakalım. Kolektife bir bakım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet Aslan Burcu'm. Yani şöyle bir şey çıktı. Büyük topluca bir mal var ortada. Miras gibi bir şey düşün. Etrafı çok karışık. Böyle hepsi malın üstünde. Etrafı çok karışık. Yani bunun için tartışmalar olabilir, olmuş olabilir. Bunun için e, sıkıntılar yaşanmış olabilir. E, şimdi herkes bir köşeye çekilmiş. Ancak e, bu malla alakalı mevzu beş vadesi var daha diyor. Evet toparlanacak, evet çözülecek. Çünkü hakkın olanı alıyorsun kucağına ama toparlanması için bir beş vadesi var olarak gözüküyor. Bir çok etki eden bir kişi var. E, durumu yöneten bir kişi var. Akıl fikir veren bir kişi var. Bu kişi geri çekiliyor. Biraz kendi derdine düşeceği için geri çekiliyor. Ee, isminde soy isminde Hatay'ın H'si, Manisa'nın M'si, İzmir'in İ'si olan bir kişi sana bir e, haber veriyor. Şimdi aslında sadık bir karakter, yani güzel, iyi bir karakter, dost bir karakter. Verdiği haber de aydınlık bir haber arkadaşım. Sanki bir anahtarı uzatıyor sana. Sanki bir işini çözecek. Çözülecek çünkü seni aydınlık bir tarafa çekiyor bu kişi. Bak karanlıktaydın normalde, sıkıntıdaydın, şuraya getirdi seni. Yani olmayan bir işinin için e, elini taşın altına koyabilir, çaba sarf edebilir. Ama bu kişi seni aydınlık bir yere çekecek olarak gözüküyor.
Bir yola gidişiniz var arkadaşlar. Tümsekli, inişli, çıkışlı, virajlı, bayağı uzun bir yolda olabilir ama yol biraz böyle e, uzun uzun gibi gözüküyor. Bir yola gidiyorsunuz. Kalabalık bir ortama gireceksiniz sekiz vade içinde. Bu yolda, gideceğiniz yolda. sekiz vade içinde gideceksiniz ama kalabalık bir ortama gideceksiniz. Beyaz bir bayrak çıkmış Aslan Burcu'm. Beyaz bayrak balıktır, as, e, barıştır aslında. Yani bir barışınız olacak bir kişiyle ya da bir kişi sizi barışmak için sizinle bir konuşma yapacak. Üç vade içinde. Şimdi tamam, bu konuşma ya da bu barış çağrısı senin hoşuna gidecek ama sende farklı bir şey mutluluğu var. Üstünde bir etek e, ama böyle bir elbise düşün. <clears throat> Dans edersin ya, bak şuradasın. Bildiğin dans ediyorsun. Evet, birisi sana bir şey e, adım için, barış için geliyor ama dediğim gibi sen pek orada değilsin. Sen daha farklı bir şeye odaklanmışsın. Para olabilir, iş olabilir, maddiyatla alakalı bir şey. Kafanda başka bir şey var. O başka bir şeyin oluşumuyla zaten mutlu olacaksın. Bu kişi, e, bu kişinin attığı adım biraz böyle çok da umurunda olmayabilir. Ya da mutlu olacaksın da veya o, o kadar değil. Çünkü kendini yenilediğin bir enerjiye gireceksin. Yüreğin aslında olumlu, çok olumlu şeyler düşünüyorsun. İçin aydınlık ama birilerinin konuşması seni olumsuzluğa itiyor arkadaşım. O yüzden e, etrafındaki insanları mümkün mertebe duymazsan daha sağlıklı olur. Çünkü kalbinde bir karanlık yok. Kalbinde bir kötülük yok. Sadece etrafında konuşan biraz kişiler senin kafanı karıştırıyor. Evet, hadi bakalım dileklerimizi tutalım Aslan Burcu'm. Fincanımız bize ne verecek? Öncelikle dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Şöyle bir bakalım. Biriyle yarış halindesin. Hangimiz yeneceğiz, hangimiz geçeceğiz, böyle bir yarış olur ya, biriyle yarış halindesin. Ee, şimdi bu yarışı sen kazanıyorsun. Balığın sırtına biniyorsun. Bir balığın sırtına binmişsin. Ayrıca e, önümüzdeki süreçte arkadaşım bereketli bir döneme giriyorsun. Böyle hem bereketli hem hareketli. Ee, yani biraz fazla parayla uğraşabilirsin. Eline biraz fazla para geçebilir. Kucaklamışsın böyle Yunus, Yunus balığının sırtına sarılmışsın, binmişsin, kucaklamışsın sanki.
Uzakta akrabası olan arkadaşlarım, uzaktan bir kişinin düğün haberi gelecek size. Kalabalık bir ortam var. Altı, altılı bir vade içerisinde olarak gözüküyor ve e, gelin damat çıkmış uzakta. Yani sen de olabilirsin gelin damat ama bu uzağa verdi. Sen değilsin bak. Dışarıda, hanenin dışında bir kişinin düğün haberi gelecek. Biraz şaşırabilirsin. Ee, yaşı küçüktür ya da çok büyüktür. Şaşırabilirsin ama toplu bir gidiş var oraya. Zeliha'nın Z'si, Z harfi ve Trabzon'un T'si. Ee, böyle bir e, iki kişi, iki kişi var ama ikisinin senin karşına geçip bir şeyleri anlatacağını veriyor. Yani ikisi böyle ağzı laf dolu bir şekilde sana bir şeyler anlatacak. Bir şeyleri anlatmaya çalışacak. Açıkçası çok böyle samimiyetine güvenilir bir karakterler gibi de göremedim arkadaşım. O yüzden duyduğun haberlerin doğruluğunu teyit etmeden karar verme. Çok da güzel bir at çıkmış. Kibar, naif, ince, çok güzel bir at çıkmış. At Murat'tır arkadaşım. E, niyetin gerçekleşiyor inşallah. Niyetinin gerçekleşmesiyle sıkıntıdan kendini kurtaracaksın. Yönün başka tarafa bakıyor. Bakış açını da değiştireceksin gibi gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Şimdi aklınızdaki kişinin enerjisine bir odaklanın bakalım. Onun ismini zikredebilirsiniz. Üç kere yüzünü hayal edebilirsiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız seninle iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum. Aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Böyle biraz aklı karışık. Kafası ikiye bölünmüş sanki kişinin. Ama altı rakamını verdi. Çok harf söylemiyorum biliyorsunuz ama Adana'nın A'sı çıkmış bir tane de ucunda. altı gün altı saat altılı bir vade içerisinde bu kişinin sizinle iletişimi olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.